Arkadaşlar aracım doksan dört Şahin. Aracımda hararet sıkıntısı vardı. Rampalarda hararet şişiyordu. İstanbul Bayrampaşa'dan geliyorum. Radyatör, hortumlar, fan, hararet müşürü, fan müşürü, radyatör kapağı, su bidonu, kalorifer, kalorifer hortumları, tüp beyni ne varsa her şey değişti. Egzoz sistemine kadar değiştirdim. En sonunda internetten Hakan Usta ile tanıştım. Gel bakalım dedi. Sağ olsun teşhisi koydu. Hakan Usta, bakar mısın?
Hoş geldin.
Hoş bulduk Hakan Usta.
Evet, senin arabanın e, hararet olayı vardı değil mi?
Evet abi.
Evet, araba hararet kaça hararet çıkıyor? Bana göstersen daha iyi olur.
Abi yüzlere kadar çıkıyordu hararetim benim.
Evet. Kaç gündür araç?
doksan dört.
Tam aracınıza gereken şey yapmışsınız. Radyatör değişmişsiniz.
Her şey değişti abi.
Termostat boş vermişsiniz.
Her şey değişti.
Ondan sonra kardeşime diyeyim zaten F on müşünü denemişsiniz herhalde. Hararet müşünü onu da denemişsiniz.
Abi gaz beyni, tüp beyni, kalorifer hortumu, Z boru.
Evet.
Hepsi değişti abi aracda. Soğutma sistemine dahil ne varsa.
Tamam, ne zamandan beri sende araç?
Bir senedir bende.
Tamam, bu araba e, şeye girmiş. Yani bir yola giderken bir dur kalk olayına girmiş ya.
Evet abi.
Bu araba e, conta yakmış bu araba. Hani fazla şey yapmış. Zaten bak arkadan e, sinir kapağının arkasında da şeyler var. E, sular akmış ya bak. Şu arkada.
Evet, orada bir kireçlenme var abi.
Abi sinir, sinir kapağı. Bunun bütün hastalığı var ya. Sinir kapağı. Sinir kapağını contadan yapar. Başka bir şey yapmaz yani. Ne ne yapar? Conta oradan hava alıyor. Tamam mı kardeşim?
Evet abi.
Aldı orada suyu basıyor. E, egzozunu atıyor. Çözemezsiniz. Ama bu arabanın sinir kapağı sökülecek. Tamam mı?
Evet abi.
Yüzey ölçülecek.
Evet.
Yüzeyde eğrilik var mutlaka. Taşlanacak. Eğer kap kapakta da çürük çıkarsa e, su kanalı da genellikle e, şey yapıyor. Çürük çıkıyor ya.
Evet abi.
Kaynağı verir. Yapılır. Yani yapılmayacak bir şey değil. Sen kapakta kurtarır. Yazılar var. Yazılar fazla şey olmamış.
Evet, çok aşağıda değil.
Silinmediği için bu kapak kurtar kardeşim. Senin bunu arabanın yani işte derdi senin kapak contası.
Evet abi. Onun harici işte dediğim gibi abi, Hakan abi radyatör, fan, her şey, kalorifer, kalorifer hortumları, gaz beyni, egzoz tıkadılar, egzoz.
Kardeşim onun alakası yok yok.
Her şey değişti abi, her şey.
Şimdi bu arabanın contası hava alıyor. Tamam mı?
Abi işte diyorlar ki kaynatma yok diyorlar, fokurdama yok diyorlar.
Abi ondan aldanma aldanma yani.
Ya bunu kimse anlayamıyor.
Kardeş ben sana senin kapağını sökmem bunu çözerim tamam mı? Mesela çözemezsen ben işçilik almam var mı?
<laughs> Tamam abi, Allah razı olsun, sıkıntı yok.
Tamam kardeşim. Senin kapağı o kadar bu kadar uğraşmaya gerek yok kardeşim. Belli zaten ya. Gören köye kılavuz istemez abi.
Aynen öyle abi. üç dört tane radyatör değişti yine aynı bir türlü.
Abi radyatörle alakası yok yok. Radyatörle alakası yok.
Tamamdır abim, çok teşekkür ederim.
Alakası yok. Yazık günah abi ya. Sen gel ben hallederim abi.
Tamam abim, sağ olasın.
Herkese iyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar abi.